Fikret abim de her şeye hazırlıklı olun dedi.
Gelmiş mekanımı basmış.
Şimdi operasyona gidiyoruz.
Bir dakika bir dakika, ne operasyonu?
Bunun geri dönüşü olmaz.
Geri dönüşü olan bir yola girmedik Deli Yörük. Şey sen olabilirsin.
Hudutsuz Sevda yakında ikinci sezonu ile karşımıza çıkacak. Peki bu sezonda işler nasıl ilerleyecek? Halil İbrahim Nihat Marten'i devlet yetkililerine teslim etti ancak bu işi Mecnun Binbaşı'dan gizli yaptı. Bu sebeple aralarında bir sürtüşme yaşanacak. Halil İbrahim'in yaralanması bu olayı çabuk geçiştirmesine de yarayacak. Fikret ve Damla olayı bu sezon sona erecek. Damla hamilelik konusunda yalan söyledi ve bu yalan ortaya çıkınca Fikret onu kapı önüne koyacak. Aynı zamanda Fikret'in aklını bulandırıp hamile kalan Ayşe yeni Asiye olarak diziye devam edecek. Ayşe'nin yeni Asiye olması ile Damla da yeni Nedime olmak için uğraşacak. Bu sezon biraz daha durağan geçecek ve izleyici olarak bizleri biraz sıkıcı sezon bekliyor gibi duruyor. Hudutsuz Sevda dizisinin yeni sezon detayları ile ilgili her şeyi öğrenmek için kanalımızı takip edebilirsiniz. Hudutsuz Sevda yeni sezon ilk bölümü ile on iki Eylül Perşembe günü Now'da.